Sevgili seyirciler, İzmir Tarım Fuarı'nda e, ilginç bir ürünle ve ilginç bir sahibiyle karşılaştım. Daha doğrusu biraz biliyordum ama bu fuarda olacağını e, şimdi gördüm, olduğunu şimdi gördüm. E, ürün de kırık, onun kafası da kırık, öyle anlaşılıyor. E, çoktandır takip ediyorum ve tartışma konusunda çok üst seviyede bir duruma geldi. Konu maralfalfa ve onunla ilintili Turhan Kendirli. Şimdi Turhan Bey'e bir merhaba diyelim bakalım.
Merhaba Mehmet abi, hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ne oldu Turhan Bey? Böyle bir maralfalfa dediniz, ortalık karıştı. Şu ortalığı karıştıran ürün maralfalfa nedir ve niye bu kadar kafaları sen karıştırıyorsun?
Şimdi maralfalfa dediğimiz ürün e, matematiğe, teraziye, kantara aykırı bir ürün. Adamlar haklı. İlk duyduğunda kim duyarsa duysun atıyor diyorlar. Ya, doğal atıyor şimdi.
At, atma sen de yani.
Bin metrekareye yüz ton bir ürün. Ben biraz kıyıyorum, gene de yüz ton <laughs> diyorum. Aslında ben kendim yüz elli ton alıyorum. Ben bir hektardan, yani on dönümden bin beş yüz ton maralfalfadan sılaj alıyorum. Ben bunu eğer düşürmeseydim, yani bir dönümden yüz elli ton aldığımı söyleseydim, o zaman millet kafayı duvarlara vururdu ya da bize ateş ederdi. Ben gene yüz ton dedim, biraz <laughs> az söyledim yani. Ama yine de ortalık karıştı, karışacak. Maralfalfa gerçekten Cenab-ı Allah'ın yeryüzüne bağış ettiği kabayem bitkisi olarak üzerine başka bitki olmayan bir bitki. Yani bin metrekareden yüz ton sılaj vereceksin. Ee, aynı zamanda sadece hayvan gübresiyle vereceksin. Herhangi bir kimyasal istemeyecek. Aynı zamanda ilaç, böcek vesaire öyle bir mücadeleden de seni muaf bırakacak. Ee, ve dolayısıyla yirmi dönüm yer dikeceğine bir dönüm yer dikeceksin. İşçilikten, mazottan, sudan, her türlü enerjiden tasarruf edeceksin. Ee, yani bu kadar da protein, besin değerleri, enerjisi yüksek bir ürün olacak. E, doğal olarak insanların inanmaması normal ama bir yıldır Türkiye bunu yaşadı. Artık ben bir deneyimciler gitti, on dönüm, yirmi dönüm, beş dönüm dikimciler başladı. Biliyorsunuz tabii insanların bunu görmesi, şahit olması gerekiyordu. Gördüler, denenmişi gördüler. Olduktan sonra da inandılar. Benim iddialarım ortaya çıktı.
Şimdi bu ürünle ilgili protein ve enerji miktarları bana gelen mesajlarda da var. Çok tartışılıyor. Bununla ilgili bir rakamın var mı?
Benim ürünümün Türkiye'ye geldiğim günden bu yana söylediğim protein değeri üç metreyi geçtikten dört metre civarındayken on altı buçuktur. üç metreden azsa, daha henüz yeşil ve körpe ise on sekizdir. Hiç ayarıyla kimse oynamasın. Analizini yaptırıp televizyona karşıma çıksın. Ben de televizyondan dinleyeyim. Beni mahcup etsin. Benim ürünümün sılajda protein değeri on dört buçuk. Sılajda. Sılaj olmuş. Bu şekilde sılaj hale getirilmiş protein değeri on dört buçuk. Daha aşağı düşürecek adamın noter numarasına avukat ismini sorarım. Hodri meydan derim. Daha önce sana hodri meydan dedim. Yani senin aracılığınla bunu diyenlere. Bu haliyken, bu haliyken benim ürünümün protein değeri on sekiz buçuk yeşil haliyken. Bunu daha fazla kimse düşüremez. Bazı analizini yaptım diyenler oldu. Düşürdüler düşürdüler on dört buçuk dediler. on dört buçuk bu hali. Tamam, doğru söylüyorlar.
Sılaj hali diyor.
Sılaj hali on dört buçuk. Yani ama bu hali on sekiz. Mehmet abi durum bu.
Peki. Şimdi bu ürünle alakalı bir spekülasyon daha var.
Evet.
Bu maralfalfa doğru ürün değil. Bunun bir sürü ebesi, dedesi, anası, dayısı falan filan var. Bu nereden geliyor? Sertifik sertifikası var mı?
Nereden öğrenmişler?
Ondan sonra bu ürün doğru ürün müdür diye bir sürü soru var.
Tamam, maralfalfayı nereden öğrenmiştir? Görmüşler mi? Hiç maralfalfaya dokunmuşlar mı? İnternetten e, bilgi alıp da benimle boy ölçüşemezler Mehmet abi. Maralfalfayı görmeyen, yıllarca ekmeyen, dikmeyen, hayatında şahit olmayan adamın doğru ürün ya da yanlış ürün deme şansı var mı? Aa, bu çeliği eline alacak. Türkiye'de herkes şahit. Bu çeliği alıp Türkiye'ye, aha bu maralfalfadır. Bunun çeşitli renkleri vardı vesaireler vardı. Bu kırmızısıdır, bu lacivertidir, bu vesairedir deyip Türkiye'ye ben bunu çıkarıp gösterdim mi? Gösterdim.
Anladım. Çelik.
Peki bunun yanlış ürün olduğunu söyleyen adam nereden görmüş? Nasıl söylemiş? Bu maralfalfa yanlış biliyorlar. Bunun adı maralfalfa falan değil. Bu Pakong bir. Doğuş yeri Tayvan. Dev kral otu. İş çıkış zamanı. Bu Kolombiya Üniversitesi'nin geliştirilmiş haliyle en son hali Pakong bir serisidir. En pik yapmış halidir.
İngilizce yazılışını da yazayım isterlerse ama Google'dan arayamıyorlar, bulamıyorlar şimdi. Google'e gireceksiniz. Yazmasını biliyorsanız Pakong bir serisi olarak yazacaksınız. Ama böyle konuşulduğu gibi yazılmıyor. Şimdi hayatında görmemiş benimle iddiaya kalkıyor.
Peki.
O iş yok öyle.
Bu ürün kaç metre?
Bu aşağıya boynunu bükmüş yukarıdan kaç metre gelir? Boynu bükülen.
Bir buçuk metre gelir.
Bu maralfalfanın kış hali bu bakın. Türkiye'de maralfalfanın halini, vaktini gösteren tek adam benim. Bak bu maralfalfanın kış hali. Bir buçuk metre aşağıya sarkmış. A üç metre de orada var. Bu maralfalfa dört buçuk metre. Doğru mu? Çekti mi kameraman? Şahit oldun mu? Evet, başka sen beni tetikliyorsun Mehmet abi. Bak ayar ediyorsun. Çok deli sorular soruyorsun. Başka ne diyorlar?
Peki. Şu baba nereden çıktı ya? Baba, oğul, torun. Ya kardeşim o insanda olan şeydir ya. Bu da böyle garip garip hatta saçma sapan şeylerle uğraşacak adam değilsin sen diyorlar.
Ha sana diyorlar. Saçması.
Senin için diyorlar.
Ha benim için.
Yani bu böyle değil ya. Bu, burada bir oyun var diyorlar yani. Böyle bir şey olamaz diyorlar.
Oyun kurmak hayat felsefesidir yani. Oyun kuracaksın. Oyun kurmayan oyuncu olmaz. Oyun kurmayan ya oyun kurmayan devlet olmaz. Eğer oyun kurucu olamazsan devlet olamazsın. Sahnede olamazsın. Dünya bir yarış sahnesi ve bu yarış sahnesinin içerisinde oyunlar kuracaksın. Ama benim oyunum ne Mehmet abi biliyor musun? Türkiye'ye dönem dönem, zaman zaman saçma sapan ürünler, saçma, saçma sapan işte ithal kaplamalı, bilmem çelik saplamalı, bilmem ne ürünler getirip Türk çiftçisinden sürekli para alan oyun var ya, o oyun. Ben o oyunu bozacak oyuncuyum. Elbette oyun kuruyorum tabii ki. Bu süt yemi diyorlar, vatandaşa satıyorlar. La süt kaç para, yeme parası yetişmiyor. Bu kaplamalı yonca, la vatandaşın dikmeye mazot parası yetişmiyor. Bu bu vatandaş dönüyor bu sefer devletin bana yardım etsin. Ya devlet hangi birimize yardım etsin? Bu millete bu kazıkları atanların oyunlarını bozmak için biz gerçek ürünle bu piyasaya çıktık. Bu bir gerçek üründür. Anlı canlı burada. Şimdi bu oyunu kurmak için elbette geldik. Baba oğula gelelim. Orada bir oyun kurduk. Ama oyunu kurarken geçen yıl bu ayda dedik ki sahneye çıkarken. Geçen yıl Şubat ayında ben ülkede sahneye çıktım ve ben geldim dedim. Dedim ki böyle bir ürün. Siz üç dört yıldır Türkiye'de bekliyordunuz. Bu ürün budur. Koydum masaya. Herkes sıraya girmişti.
üç yıldır alacak bulacak, ben getirdim dağıtımına çıkardım. Ve orada da dedim ki bakın arkadaşlar, ben bu ürünü size kazandırdım ama özelliklerini tam bir yıl içerisinde anlatacağım. Kısım kısım. Sebep ne? Bu ürün kendi kendine yetişebilen bir ürün. Kendi kendine e, sürdürülebilir bir tarım içerisinde kendi çeliğini alabiliyorsun. Doğal olarak da ben bir iş adamıyım yani. Dünyanın öbür ucunda bunların mücadelesini verirken Türkiye'ye geldim, klavyenin başında iki tane hayalperest benim emeğimi, benim duygularımı, benim alın terimi, benim bilgilerimi klavyeden dört tane benden sipariş verip satış yapacak. Ben bunların oyununu kurmamış mıydım? Kurmadan mı geldim? Yani yıllarımı bu işe boşa mı verdim yani? Dolayısıyla bunu birileri alacak. on yirmi tane benden zaten e, çelik çomak parası gibi. Ondan sonra ne yapacaktı? Çoğaltacak, ticaret yapacak, benim karşıma çıkacaktı. Ben bunları bilmiyor muydum? Ben bunları bildiğim için oyunu kurdum. Ürünün özelliklerini kısım kısım, ay ay, zaman zaman açıkladım.
Daha var mı özellikleri? Daha anlatmadığım bir şey kaldı mı?
En son televizyon ekranlarında iki ay önce baba oğul, herhalde üç ay mı oldu? Öyle hatırlıyorum. Baba oğul meselesini açıkladığımda yüzde otuz beş idi anlattıklarım. O günkü açıklamaya dedim ki size şimdiye kadar bütün benim canlı yayınlarımı takip eden ya da izleyicilerimin hepsi bilir. yüzde otuz beşini anlatmıştım. Bugün dedim size canlı yayında bir açıklama yapıyorum. Bu yüzde otuz beşe de denk gelecek. Toplam yüzde yetmişe tamamlıyorum. Bir madde otuz beşlik madde. Baba oğul çelik dedim.
Tamam. Sonra daha var mı?
Şimdi yüzde otuzu var. Mart ayında Türkiye'de dikilmeye başlanan bu maralfalfa otunun kalan yüzde otuzunu açıkladığımda benden çelik alıp veyahut da filandan emek çalıp bunun ticaretine yapmaya kalkan arkadaşlar sayfalarını kapatacaklar, araziye uyacaklar.
Şimdi tabii T V olarak zamanımız dar olduğu için size insanlar tabii bütün kanallarda uzun uzun dinleyemeyecekler. Size nereden insanlar ulaşacaklar? Telefonla sizi arasalar herhalde akşama kadar kafayı yersiniz.
Arıyorlar. Ben direkt kendim cevap veriyorum telefonlarda. Efendim şöyle söyleyeyim. Maralfalfa Turhan Kendirli. İster Facebook, ister YouTube, ister internet. Maralfalfa Turhan Kendirli diye girdiklerinde Facebook'ta, Instagram'da, YouTube'da sayfalarım var. Oralara üye olsunlar. Çok videolarım var. Birçok videolarım var. Baba oğul meselesi eksik kaldı. Bunu da son kez anlatacağım senin sayende. Ee, şu bitkinin mesele olgunlaşma süreci. Baba oğul torun çelik dediğimiz odur abiciğim. Bütün bitkiler olacak. Onlardan alanlar da olacak ama onların zaman kazanması lazım. Yani e, körpe çelik az verecek. üç dört biçimden sonra olgunlaşacak. Ama biz bunu Getirdiğimiz yerde dört beş yıl yetiştirdiğimiz köklerden alıyoruz. Bakın benden bunu isteyen adam olduğu zaman ben bunu satmıyorum. Satıyorum ama diyorum ki bu piyasada gördüğünüz on liralık çelik. Yani bu bir oğul çelik. Bunu belirtirse o arkadaşlar da satsınlar. Mesele değil. Ben bu ülkeye bu bitkiyi kazandırdıysam biraz da istihdam yarattım. Herkes dükkan açtı, maralfalfa satıyor. Gerçeği söyleyerek satsın. Kimseden esirgediğimiz yok. Takıldıkları noktalar varsa işte falanca maralfalfacı, falanca falan. Bilmedikleri noktalar varsa telefonlarım açık arasınlar. Müşterilerine cevap veremedikleri soruları cevaplayayım. Onlara yardımcı da oluyor. Ben kimseye bu işi yapmasın demedim Mehmet Bey. Siz de şahitsiniz. Açıklasın. Bu iki yıl sonra yüz tona ulaşacak. Turhan Kendirli'nin maralfalfası aynı sene yüz tona ulaşacak. Bunu açıkladıkları zaman <laughs> sorun yok. Maralfalfa, Turhan Kendirli her platformda girdiğiniz zaman üye olursunuz. Abi bak geldiğin zaman da benim ayarımı bozuyorsun hakikaten, yani çok ters sorular soruyor. Ya arkadaş sen benim dostumsan onu söyle, düşmanımsan onu söyle.
Abi benim bir mesleğim var abiciğim. Ben sıfırdan beri hiç başka iş yapmadım. Ben gazeteciyim. Hayatta bildiğim tek şey soru sormak. Soru uzaya gidermiş, yerin dibine gidermiş, ayar olurmuşsun. Hiç beni...
Arkadaş bak boyun posun yerinde yakışıklı bir adamsın. Hele bir güler yüzün beni cezbediyorsun, gözünü seveyim. Yani ben böyle ayarlara çok hiddetle karşı çıkarım ama. Yani Allah senin güler yüzünden razı olsun. Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Peki. Ama şöyle yapalım isterseniz. Ben bu zamanımız dar olduğu için diğer canlı yayınlarda işte benim sayfamda olabilir başka.
Tamam.
O zaman biraz daha farklı şeyler seninle konuşabiliriz.
Teşekkür ederim. İşin özü şudur sevgili dostlarım. Ben bir vatandaşım. Vatana daş olmaya, millete kardeş olmaya geldim. Millete kardeş olursam millet olurum. Millete faydalı olursam insan olurum. Millet olmanın özü insanlıktan gelir. Devlet olur, başımızda tac olur. Biz birbirimize sahip çıkarsak bütün dertlerimiz deva bulur.
Turhan Kendirli'ye çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Ee, çok eleştiri daha var ama daha daha az söyledim sana. Ben de baba oğul gibiyim yani, merak etme. Sen de yüzde yetmiş ya. Daha ben de yüzde otuz sana soru sordum.
Abi açtım bağrımı vur. Canın sağ olsun. <laughs>
İyi fuarlar diliyorum. Kolay gelsin.
Saygılar sunuyorum, hürmet ediyorum.
Evet sevgili seyirciler, maralfalfa konusunu işlemeyi sürdüreceğim. Özellikle sosyal medyada bana çok çok tepkiler de var, sorular da var. Bu konuda tartışmaya değer bir konu. Hala açığım. Bu konuda kim ne biliyorsa lütfen haber versin. Görüşürüz.